Bir bu süreçte yani bu bir senelik süreçte neler yaşadık, bu işte obeziteydi, nelerle karşılaştık ve Yavuz'un tespitini buna ekleyebilirsiniz. Ve tabii de ne yapmak lazım? Çünkü belli ki bir risk var ve yukarı doğru bu çıkıyor.
Evet.
Buyurun hocam.
Estağfurullah. Şimdi pandeminin başını hatırlarsak aslında kardiyoloji ya da kalp sağlığı açısından baktığımız zaman bunun içerisinde obeziteyi, diyabeti hepsini birlikte kattığımızda, çünkü kalp sağlığımızı tehdit eden şeyler hakikaten hareketsizlik, diyabet, yüksek kolesterol, kilo fazlalığı, sigara kuşkusuz. Pandeminin başından beri bütün bunlar hepimizin karşısına çıktı. Ama pandeminin başında şu da konuşuldu. Kalp ilaçları, tansiyon ilaçları Covid riskini arttırıyor. Bundan dolayı insanlar kullandığı ilaçları geri adım attılar, kestiler. Bir böyle bir risk oldu.
Bir dakika, bir dakika.
Sonra
Tansiyon ilaçları Covid riskini arttırıyor dediniz, değil mi?
evet diye bir bilgi kirliliği yaşandı.
Ha evet, doğru.
Pandeminin ilk aylarında bilgi kirliliği yaşandı.
Tamam.
Bir böyle bir risk oluştu. Sonra bu bilgi kirliliği düzeltildi. Ama böyle bir bilgi kirliliği yaşandı. Ondan sonra pandemiden dolayı sağlık hizmetine ulaşmak gerçekten zor oldu. Çünkü hastaneler, sağlık kurumları tüm dünyada pandemiyle boğuşuyor haldeydi. Artı insanlar hastanelere gitmek istemediler Covid korkusundan dolayı. Bu işin tıbbi tarafı. Sosyal tarafında ise dışarıya çıkma kısıtlaması ve evden çalışma, home office çalışma tüm dünyada yaygınlaştı. Ve hatta büyük olasılıkla pandemi geçse de günün birinde, ki geçecek, günün birinde geçtiği zaman da home office çalışma kısmen bazı sektörlerde kalıcı olacak gibi görünüyor. Dolayısıyla şimdi bunu da oturup masaya koyup konuşmamız gerekiyor. Home office çalışma kalıcı olacaksa eğer, home office çalışmanın bize sağlık açısından getirdiği çok ciddi sorunlar var. İnsanlar home office çalıştığında, Yavuz Bey de belki bu konuda konuşacaktır, ama home office çalışmaya geçtiğimizde bazı pratik tarafları var belki başka taraflar için, ancak çalışan kişiler için daha az hareket etmek, belirsiz mesai saatleri ve bunun getirdiği fiziksel ve ruhsal stresler var. Bunları ölçümleyebiliriz. Bütün bunları alt alta koyduğumuz zaman hastalarımızda da görmeye başladık. Özellikle beyaz yakalı hastalarımızda görmeye başladık. Hipertansiyon kontrolü bozuldu. Kolesterol, diyabet kontrolü bozuldu, bozulmakta. Artı az önce Yavuz Bey'in de bahsettiği gibi daha önce farkında olmadığımız bir grup kişi, aa benim diyabetim varmış, Kilo aldım, diyabetim ortaya çıktı diyen bir grupla karşılaştık. Yani hastalıkların sıklığı artmaya başladı. Kilo artışıyla beraber, hareketsizlikle beraber. Çünkü insanlar daha az hareket ediyorlar.
Evet.
Ne yaparsanız yapın, plazada, çalıştığınız yerde, fabrikada hareket ediyorsunuz.
Tabii.
Gitmek için hareket ediyorsunuz. Ulaşım için hareket ediyorsunuz. Mesainiz var, teneffüsünüz var, paydosunuz var, yemek saatiniz var. Ama evde böyle değilsiniz. Bu disiplininiz yok gerçekten. Dolayısıyla home office çalışmak arttıkça, ki arttı, kalıcı hale geldikçe bu sağlık problemleri giderek yerleşti.
Evet. Peki.